Arkadaşlar merhaba. Parçadan numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede yalnızca bir sözcük türemiş yapılıdır. Bakalım, onun eserlerinde dilin tüm boyutlarına ait izler bulursunuz. Şimdi arkadaşlar şu sözcüğümüz türemiş. Boy, boydan, boyut, lar çokluk eki, ı iyelik eki ve buradaki a da yönelme hali. Şimdi burası isim kökü. Boydan boyut, isimden isim yaptık. İsimden isim yapım eki. Lar ne eki? Lar çokluk eki. Çokluk eki çekim eki olduğu için sonrasındaki eklerde ne olacaktır? Çekim eki. Tamam, bu sözcüğümüz ne oldu? Türemiş yapılı oldu. Şimdi diğer sözcüklere bir bakalım. O veya onun. Arkadaşlar o sözcüğünün anlamı değişmedi. Yani türemiş yapılı değil. Eser veya eserlerinde eser köktür. Anlam yine değişmedi, türemiş değil. Dil veya dilin. Burada da bir şey yok. Tüm sözcüğü zaten kök halindedir. Ait sözcüğü kök halinde hiç ek almamış. İz veya izler. Ler çokluk eki, yani bu da türemiş değil. Bulursunuz. Şimdi fiilleri de şöyle çözüyoruz. Bulmak fiil, ur geniş zaman, sınız siniz ne eki? Şahıs eki. Şimdi burası fiil kökü. Burası kip eki. Burası da şahıs eki arkadaşlar. Şimdi bir fiilde kural olarak kip ve sonrasındaki eklerin hepsi çekim ekidir. Bir fiile yapım eki gelecekse şu araya gelmeli. Yani kip ekinden önce gelmeli, fiile yapışmalı. Burada böyle bir ek yok. Yani bu sözcüğümüz nasıl yapılı? Basit yapılıdır. Dolayısıyla birinci sözcük, birinci cümlede sadece bir sözcük türemiştir. Diğerlerinin hepsi basittir. Doğru. İkinci cümlede fiilden isim yapım eki almış sözcükler vardır. Bakın şurada şöyle sözcükler var. Yapıtları ve açıdan. Arkadaşlar yapmak fiil. Yapmak fiil. Buna eksi diyeceğiz. Yapmaktan yapıt, fiilden isim oldu. Lar çokluk eki ve yapıtları Ahmet Mithat Efendi'nin yapıtları olduğu için burası iyelik eki. Şimdi bakınız. Burası fiil kökü. Burası fiilden isim yapım eki. Burası çokluk eki. Çokluk eki bir çekim eki olduğu için sonrasındaki iyelik eki de ne eki olacaktır? Çekim eki. Yani çekim ekinden sonra yapım eki gelmiyor. Bir iki istisnamız var. Onun dışında bir şey yok. Ama burada bir tane yapım ekimiz var. Yapmaktan yapıt. Yani bu sözcük fiil kökünden türedi. Bir tane daha bulmam lazım. Açıdan. Şimdi bu sözcüğün kökü açmak. Açmak fiil ama açı isim. Zaten isim olmasaydı, isme dönüşmeseydi ismin den halini almazdı. Burası fiil kökü. Burası fiilden isim yapım eki. Burası da ayrılma hali yani çekim eki. Bu da fiil kökünden türedi. Yani burası da türemiş ve aynı zamanda fiil kökünden türedi. Yani B seçeneğinde söylenen de doğrudur.
Üçüncü cümlede fiil kökünden türemiş birden çok sözcük kullanılmıştır diyor. Bakalım. Necati Cumalı tütün işçilerinin yaşam şartlarını canlı bir dille kaleme almıştır. Şimdi kaleme almak birleşik sözcük. Bunu zaten eliyorum. Necati Cumalı özel isim, burada da bir şey yok. Tütün sözcüğünü aldım. Bu sözcüğün kökü tütmek. Tütmekten tütün, bacanın tütmesi oradan gelir. Şimdi tütmek fiil kökü, tütün fiilden isim yapım eki. Şimdi fiil kökünden türemiş sözcük arıyoruz. Birden çok bir tane bulduk. Başka türemiş sözcükler var ama onlar isim kökünden türemiş sözcükler. Bakalım. İşçilerin sözcüğünün, işçilerinin sözcüğünün kökü iş. Bunun kökü isim. Yaşam sözcüğünün kökü yaş isim. Şartlarını sözcüğünün kökü şart isim. Canlı sözcüğünün kökü can isim, bir isim, dil isim. Kaleme almıştır birleşik. Zaten almıştırdaki mış kip ekidir. Kip ve sonrasındaki bütün ekler çekim ekidir. Yani burada da yapım eki yok. Dolayısıyla C'de söylenen doğru değildir. Çünkü sadece bir tane sözcük fiil kökünden türemiştir. Diğerlerine bakalım. Dördüncü cümlede çokluk eki ve belirtme hali eki almış türemiş yapılı bir sözcük vardır. Sait Faik'in hikayelerinde gerçek hayattan kesitler karşılar okurları. Sözcüğümüz şurası. Okumak fiil. Okumaktan okur, fiilden isim. Okurlar çokluk eki, ı da belirtme hali eki. Şimdi bakın. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Arkadaşlar burası çokluk eki, burası da belirtme hali. Yani buradaki ı belirtme hali eki. Peki bu niye iyelik eki değil belirtme hali eki? Biz bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Bakın. Şimdi cümlede bir fiil ya da fiilimsi bulacağım. Karşılar sözcüğü fiil. Fiile şu sorulardan birini yöneltiyorum. Uygun olanı. Neyi? Kimi? Nereyi? Şimdi ben fiile bu sorulardan birini yönelttim. İ ekini almış sözcük bu sorulara cevap verirse oradaki ı, i belirtme halidir. Kimi karşılar? Okurları. Yani buradaki ı belirtme halidir. İyelik eki değildir. Yani D seçeneğinde söylenen de doğrudur. Beşinci cümlede sadece yapım eki almış fiil köklü sözcükler vardır. Sadece yapım eki alacak ve kökü fiil olacak. Böyle sözcükler arıyoruz. Mesela bunlardan birisi çöküntü. Mesela biri olan arkadaşlar. Şimdi çözelim. Çökmek fiil. Çökmekten çöküntü, fiilden isim ıntı diye bir ekimiz var. Girinti, çıkıntı, sızıntı. Çökmek fiil kökü, çöküntü fiilden isim yapım eki. Sadece yapım eki almış fiil köklü bir sözcük. Olan sözcüğüne bakıyorum. Olmak fiil, an en sıfat fiil eki. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Neden? Çünkü tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Bu iki sözcüğün kökü fiildir ve bunlar fiilden isim yapım eki almıştır. Sadece yapım eki almıştır. Yani E seçeneğinde söylenen de doğrudur. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir arkadaşlar.